Gerçek dostlarını tanımak mı istiyorsun? Bir işe kalkış. Bir iş kur, bir sanat yap. Görünür ol. Ne oluyor biliyor musunuz? Çoğu akraban, yakın arkadaşım zannettiğin kişiler seni sadece izliyor. Hiçbir şekilde başarını desteklemiyor, başarmanı istemiyor. Tanımadıkları insanlara destek veriyorlar, paylaşım yapıyorlar. Ama senin parlamanı hiçbir şekilde istemiyorlar. İşte tam sen burada gerçek dostlarını ayırt etme zamanı. Çok işe yarıyor. Uygulamaya değer. Bir de karşılaştığında destekliyormuş gibi yapıyorlar ya. O ikiyüzlülüklerini ayırt ediyorsun ve diyorsun ki senin benim hayatımda yerin yok. Yani silkeleme zamanı. Sonbahar gibi dostlukları, arkadaşlıkları tam silkeleme zamanı. Ne zaman ki yukarı çıktın, hani sen düşüştesin ya, bir şeye ihtiyacın olursa ararsın onları falan diye. Onun için sessiz kalmayı, uzaklaşmayı tercih ediyorlar. Ama sen zirveye ulaştığında onların sana ihtiyacı olduğu için tekrar gün yüzüne çıkıyorlar. Onların bizim hayatımızda yeri yok. Biz o günleri çoktan geçtik, aştık. Onları biz arkamızda çoktan bıraktık.